Herkese merhabalar. Eski Atari salon oyunlarını, yani arcade oyunları bilgisayarınızda oynamak için emülatörler paylaşıyorum. Bugün MAME V2 paylaşacağım. Tamamen Türkçedir. Size vereceğim dosya bu arkadaşlar. Emülatör bu. Bunlar da oyunları. Oyunları size vermeyeceğim. Oyunları internette bulabilirsiniz. Çünkü bunlar farklı firmalara ait oyunlar. Emülatör bu şekilde gelecek arkadaşlar. Size direkt olarak linkini vereceğim. Herhangi bir reklam çıkmayacak. Yani tıkladığınız an şu dosyayı indireceksiniz. Sağ tıklayıp buraya ayıkla derseniz bakın mame emulator V2 geldi. Şimdi bunu ortaya çekelim. Bununla işimiz bitti. Tıklayalım. Burada iki tane önemli yer var arkadaşlar. Bir tanesi ROMs klasörü, yani oyunların olacağı klasör. Şu an için boş. İçinde oyun yok. Bir tanesi de mame emulator V2 Türkçe 0.203. Bunun Türkçeleştirmesini arkadaşlar Emülasyon Türkiye diye bir site yaptı. Fakat şu an site kapalı sanırım, bulunmuyor. Ben üzerine eklemeler yaptım. Ne gibi? Örneğin AutoFire yoktu, hile yoktu, hack bölümü yoktu, cheats bölümü. Cheats bölümünü ekledim. Ve sizin daha kolay kullanabileceğiniz bir seviyeye getirdim. Ayrıca anlatımımı da dinlerseniz, yani nasıl kullanacağınızı bilirseniz daha kolay yönleri var. Şimdi emülatörümüzü bir açalım. Bakın böyle bir emülatör geliyor. Burada hangi oyunları destekliyorsa hepsini görebiliyorsunuz. Örneğin basketbol oyunları diyelim. Şu basketbol oyunlarını Google'da aratabilirsiniz. Destekliyor. Tabi tamamını aratacaksınız arkadaşlar. NBA Jam yazıp bırakmayacaksınız. Şu yanındaki rakamları da yazacaksınız ki doğru emülatörü bulasınız. Zaten bulamazsanız da yorum olarak belirtin, ben size yardımcı olurum. En üstteki oyunların kısmına gelirseniz burada sizin oyunlarınız var. Şu an içi boş çünkü içinde oyun yok. Şuradan çarpıdan kapatıyoruz emülatörümüzü. ROMs klasörüne gidelim. Şimdi bir tane oyun atalım içine. Örneğin Tekken 3. Bakın bu şekilde indirdiğiniz gibi zip olarak atıyorsunuz içine. Tekken 3 içine gitti. Geri döndük. Emülatörümüzü bir daha açtık. Şimdi tekrardan oyunlarım diyelim. Bakın bu sefer Tekken 3 geldi. Gördünüz mü? Şimdi oyuna girişi göstereyim size. Oyna tuşuna basarsanız direkt olarak emülatörün içine giriyorsunuz. Böyle bir hata verebilir ara ara grafiklerle ilgili. Herhangi bir tuşa basıp geçebilirsiniz. Yine aynı şekilde arkadaşlar Tab tuşu ve P tuşunu kullanabilirsiniz. P tuşu pause'dur. Yani oyunu duraklatır. Tab tuşuna basarsanız da böyle bir menü açar. Menü de Türkçedir. Şimdi burada girdi dediği oyunun kol girişi. Bu makine dediği de bu oyun. Tıklayalım. Bakın hem klavye hem joystick için ayarlamışım ben zaten. Düğmeleri de ayarlamışım.
Ama buradan siz de klavyenize göre ya da kolunuza göre ayarlayabilirsiniz. Örneğin Player 1 Start diyor. Start tuşunu 9 almışım joystick'ten. Coin yani jeton alma tuşunu da 8'e almışım. Bunları mesela ikinci kolda klavyeye göre ayarlayabilirsiniz buradan. Yapamazsanız da yorum olarak belirtin. Size görsel olarak nasıl yapacağınızı tek tek anlatırım. Geri geldim ESC tuşuyla. Burada görüntü seçenekleri var. Bakın bunun 4'e 3 ama şeyi yok. 16'ya 9 versiyonu yok. Mecbur 4'e 3 oynuyorsunuz. Hile bölümüne gelelim. Bakın bu hile bölümünü ben koydum. En üstte Auto Fire var. Auto Fire örneğin buton 1 yani yumruk tuşu. Bunu açarsanız yumruk tuşuna basılı tuttuğunuz sürece sürekli durup durup yumruk atmaya devam eder. Kapatırsanız sadece bir kere yumruk atır ve bırakır. Bazı oyunlarda gerekebiliyor. Örneğin özellikle ilerlemeli oyunlarda mesela Final Fight gibi, Haggar gibi oyunlarda yumruğa basılı tuttuğunuz sürece yumruk atmaya devam eder. Geri geldim. Unlock all karakter. Örneğin bu oyun için söylüyorum. Bunu açalım. Şimdi oyundaki bütün gizli karakterler açılmış olacak. Zamanı sınırsız yapma. İşte karakter seçim ekranında zamanı sınırsız yapma. Sınırsız enerji, sınırsız maksimum güç falan filan. Buradan yani her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Bütün hileleri ayarlayabilirsiniz. Unlock all karakter olur. Onu kullanalım. Şimdi geri dönelim, bir jeton alalım. Oyuna girelim. Bakın alttaki karakterlerin hepsi açık farkındaysanız. Bütün karakterler burada. Bir tek Doktor Bosconovitch yok. Bir de Gun yok. Onlar da zaten PlayStation özel karakterler. Bu oyunu PlayStation üzerinden ama PlayStation 1 emülatörüyle oynayabilirsiniz. XP emülatör şu an açılan kartta ya da açıklama bölümünde var. O emülatörü kurarak PlayStation 1 oyunlarını oynayabilirsiniz. Bu oyun PlayStation 1'e özelde çıkmıştı. Start'a basıp Tiger aldık. Bunun değişiğini aldık. Bütün karakterler açık olduğu için bu da açıldı. Tekken bu arada biraz sarıyor yani insanı. Hafiften biraz oynayalım. Bir round daha oynayalım. Çıkmak için arkadaşlar ESC'ye basıyoruz. Bu defa Enter'a basıyoruz. Daha sonra çıkıyor. Emülatörü kapatmak için çarpıya basacağız. Şimdi birkaç oyun daha ekleyelim. Onlara da bakalım. Belki aklımıza gelen farklı şeyler olur. Street Fighter 2 var. Street Fighter X var. Bakın X bir önceki emülatörde V1 versiyonunda desteklemiyordu. X2 Plus'ı da alalım içeriye. Bir de maç oyunu alalım içeri. Şimdi emülatörümüzü tekrardan açalım. Nerede emülatörümüz? Burada.
Şuradan menüden en üstteki oyunlarımı seçelim. Bakın gördüğünüz gibi attığım bütün oyunlar geldi. Önce X'i seçelim. 1997 yılında çıkmış. Oyna diyelim, açılsın. Arika ile Capcom'un ortaklaşa yaptığı bir oyundu bu. Start'a basalım. Bakın bütün karakterler yok. Kilitli karakterler var. Şimdi F3 tuşuna basıyorum. F3 tuşu emülatörden çıkmadan oyunu yeniden başlatır. Bakın oyunun başını aldık. Şimdi Tab tuşuna bastım. Kol ayarlarım zaten benim yapılıydı. Onun için tekrar kol ayarlarına girmeyeceğim. Hileye girelim. Buradan select karakterden bakın bütün karakterleri seçebiliyorsunuz. Burada alternatif Bison var. Yani CPU Bison olarak geçer. CPU Garuda, Ryu, Ken, Chun-Li, Zangief, Akuma bunlar var. Alternatif Akuma yani CPU oyunun sonunda gelen Akuma daha hızlı hareket ediyor. Alternatif Ryu dedi Evil Ryu, Evil Hokuto. Buradan da seçebiliyorsunuz. Gamma ve Beta var. Buradan ben şimdi Evil Ryu'yu seçeyim. Çıktım. Ha, bir saniye, özür dilerim. Maksimum Space'i de açık bırakalım. Yani sınırsız space'el vuruş gücümüz olsun. F3'e bastım. Oyunu yeniledim. Şimdi oyuna girdim. Ryu seçtim. Ama Evil Ryu geldi. Çünkü ben orada Evil Ryu'yu seçmiştim. Hile ekranında. Onun için Evil Ryu ile oynuyorum. Bakın Space'el gücüm de sınırsız oldu. Hiç bitmiyor. Böylece gizli karakterleri de bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu oyunun PlayStation versiyonunda XP emülatörle oynayabilirsiniz. Dhalsim ve Sakura karakterleri de var. İki karakter fazladan vardı onlar. Yine yakaladım. Böylece bitirmiş oldum. Çıkmak için ESC'ye basıyorum. Enter'a basıyorum ve çıkıyorum. Bir de maç oyunu göstereyim arkadaşlar size. Oyna diyelim.
Tab tuşuna gidelim. Yine şuradan kol ayarlarını yapabilirsiniz. Benimki zaten ayarlı. Daha önce ayarlamıştım. Hile diyelim. Bakın burada süreyi sınırsız yapma vesaire bir sürü hilesi var. Biraz oynanışını göstereyim size. Sonra videoyu sonlandıralım.
Regional qualifying round final. Kickoff. Go, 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 go! Go!
Evet, bundan da çıktık. Yine şu çarpı tuşundan emülatörü kapatabiliriz. Benim genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. Sorusu olan varsa ya da bir şey yapamayan varsa yorum olarak belirtebilir. Buradaki liste size karışık geliyorsa bakın emülatörü herhangi bir klasörü herhangi bir yere koyarsınız. Örneğin masa üstünde dursun. İçine girelim. Emülatörün dosyasına sağ tıklayın, gönder deyin. Masaüstü kısa yol oluştur deyin. Otomatik olarak masa üstüne kısa yol gelir. Ve böylece istediğiniz zaman buradan iki tıkla girebilirsiniz. Ama bu dosyanın yerini değiştirirseniz bu açılmaz o zaman. Ona göre kendinize göre ayarlarsınız. Sorunuz varsa yorum olarak belirtin, cevaplamaya çalışırım. Oyunları bulamıyorsanız mutlaka yorum olarak belirtin. Nereden bulacağınızı, çalışan oyunu nereden bulacağınızı size yönlendiririm. Abone olursanız sevinirim. Hepiniz hoşça kalın.